Sizleri Angora Termal Otel'de artık bitmiş bir projede üç haftamız kaldı. Bir e, villa sahibi yapmak istiyoruz. Bir termal tapunuz olsun istiyoruz. Hem emlak hem yatırım hem sağlık kazanın istiyoruz. Ve Ali Bey bize çok güzel sürprizlerle, yılbaşı sürprizleriyle geldi. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Haberler sizde, dedikodular sizde. Ben hemen susuyorum ve bizleri Afyon'da, Türkiye'nin termal başkentinde neler bekliyor sizden dinlemek istiyorum.
Ben öncelikle bugün biraz e, sağlık konusuna vurgu yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ki vatandaşlarımızdan sağlık problemi olanlar, kronik sistem hastalığı olanlar buradan daha rahat faydalanabilsinler. E, şimdi dünyada biz e, sağlık turizmi açısından yedinci sıradayız kapasite kullanım oranı olarak.
Hı hı.
Avrupa'da da birinci sıradayız kapasite kullanım oranı olarak. Türkiye'deki termal sularımızın yüzde otuz beşi ve bu kapasite e, Afyon'da.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla otuz bin e, ruhsatlı kaplıcanın on bin yatağı Afyon'da.
Hı hı.
E, yani öyle bir bölgeye geliyorlar ki kaplıcanın merkezine geliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Kaplıca tedavisi bugün Avrupa'daki doktorların uyguladığı, e, dünyadaki tüm doktorların standartize edildiği tedavi rehberinde bilimsel kanıtı olan bir tedavi yöntemi olarak e, öneriliyor.
Hı hı. Sevgili partnerim Vatan Şaşmaz diyor ya sürekli, kaç kattı, kaç kat faydalıydı.
yirmi sekiz kat güçlü bir sudan bahsediyoruz.
yirmi sekiz kat güçlü bir su ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti demiş ki Afyon Türkiye'nin termal başkentidir.
Evet.
Biz burayı seçili bir özel bir bölge ilan ediyoruz, pilot bölge ilan ediyoruz ve bütün yatırımlarımızı buraya yapalım.
Evet.
Ve dünyanın dört bir yanında insanlar oluk oluk gelsinler, burada şifa bulsunlar. Ve siz bu de bunun üstüne diyorsunuz ki Duygucuğum, biz sadece bir otel konseptiyle değil, kendimize ait bir villada farklı bir yaşam hazırladık sizler için.
Evet.
Neler yaptınız? Böyle bir sırayla dinleyeyim mümkünse.
Şimdi tatili sağlıklı yapabilmek çok önemli biliyorsunuz.
Hı hı.
Biz hem sağlığa hem tatile ayrı ayrı zaman ayırmamak açısından yaptığımız tatili sağlıklı bir tatil olarak yaparsak tedavi unsurundan da faydalanırız diye düşündük.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca bunu da ekonomik olsun diye devrelere böldük. Yani bir pastanın küçük dilimleri halinde herkesin ulaşabileceği bir rakama getirdik.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ne diyoruz? üç bin beş yüz lira peşin, üç yüz otuz üç lira otuz ay taksitle bir villa sahibi oluyorsunuz ve kür alabileceğiniz bir döneme sahip oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Termal tapumuzu gösterir misiniz ve neden on gün termal tedavi olmalıyızı anlatır mısınız izleyicilerimize?
Tabii ki. Şimdi on gün termal tedavi ve on gün tatil.
Hı hı.
İkisi çok önemli unsur. Biz bunun üzerinde gerekli çalışmayı yaptığımızda tatilin on günden sonrası insan vücudunu yoruyor. Ve kür yedi, on ya da on beş günlük kürler şeklinde alınabiliyor termal kaplıca tedavisi.
Hı hı.
on günlük düzenli kür alırsanız her yıl üç, altı ya da dokuz aylık süre boyunca vücudunuzun kür ihtiyacını karşılamış oluyorsunuz.
Hı hı.
Ve bu sizin normal bir yaşam sürmenizi sağlıyor.
Hı hı.
Hastalanmadan sağlık kazanmak dediğimiz, özellikle koruyucu hekimlik olarak adlandırabileceğimiz ya da kronik bir rahatsızlığımız varsa rehabilite edici özelliği, fiziksel ve kimyasal olarak da biliyorsunuz suya girerek bir etki alabiliyoruz.
Hı hı.
Ayrıca kimyasal olarak da içerisinde bulunan minerallerle alakalı da bir etkisi var.
Dolayısıyla
Sevgili Ali Bey, siz üç bin beş yüz lira peşin günde on bir liraya bizi ömür boyu termal tapu sahibi yapıyorsunuz.
aynen öyle, evet.
Satabiliyoruz, kiraya verebiliyoruz ve miras bırakabiliyoruz.
Evet.
Ama her şeyden önce on gün boyunca düzenli ellerde, yani güzel bir fizik tedavi rehabilitasyon alarak on gün boyunca kendimizi termal sulara emanet ediyoruz.
Hiçbir yerde sıra beklemelerine gerek yok tedavi olabilmeleri açısından.
Hı hı.
Hem tatil yapacaklar hem de termal tedavi neyle desteklenmesi lazım? Diğer doğal tedavilerle desteklenmesi lazım. Birinci unsuru da önce çevrenin değişmesi lazım. Yani kalkıp geleceksiniz ki Afyon'a termal tedaviye niyet etmiş olun.
Hı hı.
Ondan sonra da bunu biz egzersizlerle, masajlarla, bitki banyolarıyla ve e, fizik tedavi unsurlarıyla e, geliştirerek ayrıca sizi orada dolu dolu bir tatil bekliyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle outdoor aktiviteler bekliyor.
Artık bitmiş bir proje bekliyor.
Evet.
Üç hafta sonra artık burada aldığımız devre mülk tapularını kullanmaya başlıyoruz. Ve inşaat bir şantiye sürecimiz yok.
Aynen öyle. Evet.
Bu çok önemli bir bilgi. Yani ekranda e, termal otelden artık hisse tapularını alan, termal tapularını alan izleyicilerimiz var. Bu konuda da yüzlerce ailemize ulaştınız. Ve günde on bir liraya bizleri termal tapu sahibi yapıyorsunuz ama yılbaşı ben durmam biliyorsunuz.
Evet.
<clears throat> Bir nakit indirimini bu hafta yılbaşı için tüm Avrupa'daki izleyicilerimize hemen şu dakika telefonda almaları kaydıyla güzel bir nakit indirimi istiyorum mümkünse. E, beni kırmazsanız. Bir de e, sağlıklı yaşam paketi ya da termal tatil istiyorum.
Şimdi nakit indiriminden bahsedelim.
Hı hı.
E, Biliyorsunuz vakit de kaybetmeyelim. E, Bir an önce aramaları ve sahip olmaları açısından.
Hı hı. Hı hı.
Direkt biz e, emlakta yüksek bir oran olan yüzde yirmi nakit indirimini sizin programınıza özel diyeyim yapmış olalım.
Hı hı. Hı hı.
yüzde yirmi alırken kazansınlar.
Tamam. Nakitte yüzde yirmi indirimimiz var. üç bin beş yüz lira peşin, günde on bir lira taksitle alacak termal tapu sahibi olacak izleyicilerimize lütfen termal tapularını gösterelim. on gün boyunca ömür boyu kullanacağız. Ama yedişer günlük hediye istiyorum. Kaç izleyicimizle başlayalım?
Termal tapumuza sahip olan, bugün arayıp bizden devre mülk alan izleyicilerimize yüzle başlayalım.
Hı hı.
yüz izleyicimize.
Yüzle başlayalım. Uygun mudur sevgili Sümeyra, Yelda, sevgili arkadaşlarım? Yüz mü biraz Ali Bey'e bastıralım mı, ne dersiniz? Ş- şöyle yok artık Yelda, çok ayıp. yüz elli diyelim mi? Diyelim mi sevgili izleyicilerim? Arayın beni diyelim. Destek istiyorum. Arkamda olun lütfen. Yılbaşı hediyesi istiyoruz. Onar gün termal tapularımız bizim olsun. Ödememizi yapalım. üç bin beş yüz lira peşin. Kendimize ait on gün kullanabileceğimiz bir villamız olsun. Çünkü villanın detayları çok fazla.
Evet.
Günde on bir lira ödeme planı yapalım. otuz ay boyunca ödeyelim ama gelin yüz elli izleyicimize de yedişer günlük termal tatil hediye edelim.
Peki, yüz elli izleyicimize termal tatil hediye edelim.
Hı hı.
Sınırlı sayıda devremiz kaldığını tekrar e, bahsediyorum özellikle.
Hı hı hı.
Bakın bir otel konsepti içerisindeyiz. İstersek otelin imkanlarından faydalanabiliriz.
Hı hı.
Otel odalarından termal devre mülk alabiliriz. Ne yaparız?
Hı hı.
Banyomuzdan termal suya ulaşabiliriz. Oteldeki kür merkezinde termal kürümüzü rahatlıkla alabiliriz. Ya da
Neler var otel konseptinde detay olarak?
Otel konsepti içerisinde fitness merkezi, sağlık merkezi, güzellik merkezi, masaj merkezi, ayrıca e, Türk hamamı, Fin hamamı, buz çeşmesi, çamur banyoları, güzellik kürleri, yani e, neredeyse termal tedavi için gerekli olan tüm aktiviteler ve termal tatil için gerekli olan tüm aktiviteler otelimizde mevcut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Afyon'da özel bir çamur mu çıkıyor?
Afyon'un özellikle termalli, e, termalde biliyorsunuz dört e, safhada tedavi yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Birisi hidrostatik olay dediğimiz suya girerek tedavi, yani bağışıklık sistemini yükseltmekle alakalı.
Hı hı.
E, ikincisi soluma e, yoluyla, buhar teneffüsü yoluyla.
Hı hı.
E, üçüncüsü e, çamur banyosu şeklinde ya da çamur kürü şeklinde uygulanan tedavi.
Hı hı.
E, ve dördüncüsü de içme kürü olarak uygulanan tedavi. Şimdi Türkiye'mizde altmış kilometrelik daireler çizdiğinizde bu altmış kilometrelik dairenin içerisine mutlaka üç beş tane termal kaplıca düşecektir.
Hı hı.
Ama bu dört unsuru bir arada toparlayan bir tesisten bahsediyoruz. Dolayısıyla doğru zaman, doğru kaplıca, doğru termal ve e, doğru yatırım yapmak lazım.
Sevgili izleyicilerimiz şu anda bizi pür dikkat dinliyorlar. Kendimize ait bir villamız olacak. Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü o kadar güzel bir detay düşünmüşsünüz ki kapımızı kapatıyoruz. yedi yirmi dört aile mahreminde termal tedavimizde de olabiliyoruz. Neler var villanın içinde?
En önemli unsur e, kendi aile mahremiyetimizin yanı sıra hijyen açısından da önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela bakın diyabetik e, yaralarla ilgili kapanmayan yaraları e, karbondioksitle tedavi ediyorlar. Özellikle termal tesislerde e, bunun özel küvetlerde yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Mesela bunu gidip otelin içerisindeki komplekste alabilirler.
Hı hı.
Onun haricinde e, immün sistem, bağışıklık sistemi hastalıkları ve diğer sistem hastalıkları ile alakalı da kendi villalarının içerisinde kürlerini rahatlıkla alabilecekler. Yani ne yapacaklar?
Hı hı.
Havuzdan çıktıktan sonra direkt istirahate çekilebilecekler. Saunamız, hamamımız ve havuzumuz kendi villamızın içerisinde.
Bunu lütfen bir kere daha altını çizelim. Hı hı.
Evet, kendimize ait olan villamızın içerisinde termal havuzumuz, Türk hamamımız ve saunamız var.
Hı hı.
Bu Türkiye'de hiçbir tesiste yok. İddialıyız bu konuda.
Hı hı.
Bölgenin yirmi sekiz kat güçlü, yirmi sekiz mineralli suyundan faydalanmak, hem termal şifa almak hem de dolu dolu on gün bir tatil yapmaktan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun bedeli de çok ucuz. Yani üç bin beş yüz lira peşin verip günde on bir liralara bir tapu sahibi oluyorsunuz.
Hı hı.
Tapumuzu yine gösteriyorum. Ee, bu tapuya sahip olduğunuzda size ne avantaj veriyor?
Hı hı.
Alabiliyorsunuz, satabiliyorsunuz, kiraya verebiliyorsunuz, kullandırabiliyorsunuz ve en önemlisi de miras bırakabiliyorsunuz.
Miras bırakabiliyoruz tabii. Şu anda bir de biz sizi o kadar doğru dönemlerde yakaladık ki izleyicilerimiz alırken kazanıyor. Benim en kıymet verdiğim nokta o. Nakitte yüzde yirmi, otuz ay vade, günde on bir liralar ve burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin seçtiği pilot bölge.
Evet.
Biz Afyon'a yatırım yapıyoruz şu anda. Afyon, Türkiye'nin termal başkentine yatırım yapıyoruz. Kendimize ait bir villa alıyoruz, sosyal tesis alıyoruz ve sizin deyiminizle biz vaatte bulunmuyoruz diyorsunuz. Biz size bir davette bulunuyoruz. Lütfen onu bir kere daha tekrarlayalım.
Tabii ki biz size bir davette, bir öneride bulunuyoruz ve size bir sır veriyoruz.
Hı hı.
Bakın Daha uzun süre yaşamak, sağlıklı yaşamak çok önemli. Ve e, göründüğünüzden on yaş genç görünmek çok önemli.
Hı hı.
Bunları sağlayan bir suya sahibiz termal bölgemizde. E, ama biz işin bir de yatırım boyutunu da düşündük. Yani sadece sağlık ve e, termal ve tatil boyutunu düşünmedik. İşin bir de yatırım boyutunu düşündük. Ne yaptık? Geçen ay alanlar yüzde yirmi net kazandılar. Bu programdaki indirimler hariç.
Hı hı.
E, vadeli alanlar da yüzde on iki buçuk kazandılar. Dolayısıyla böyle bir yatırım kaynağı var elinizde.
Hı hı.
Tapulu bir e, yatırım kaynağı var. Bir projeyi beklemiyorsunuz. Hali hazırda bir otel konsepti var. Yani ne diyoruz?
Peki yirmi Aralık'tan sonra otel konsepti komple başlıyor. Villalarda yaşam başlıyor mu?
Başlıyor tabii ki.
Başlıyor.
İkisi birlikte başlıyor. E, zaten ikisini ayırmak mümkün değil.
Hı hı.
Otel konseptinin içerisinde villalar. İsterseniz orada e, apart hizmetten faydalanabilirsiniz. İsterseniz otelde ya ben tatile geldim, sağlık almaya geldim, yemeğe para e, ve zaman ayırmayın e, derseniz buyurun e, otelden indirimli olarak faydalanın.
Hı hı. Hı hı.
Alışveriş merkezi var içeride, eğlence merkezleri var çocuklar için.
Hı hı.
Biliyorsunuz hep dışarıdaki aktivitelerden bahsediyoruz. Minik hayvanat bahçelerinde hayvanları tanımak, e, doğal bahçelerden domates, biber koparmak, yine yörenin lezzet birincisi olmasından kaynaklanan şeyler
Hı hı. Sevgili partnerimiz Vatan Şaşmaz'ın kulakları çınlasın, vatan sucuklar ve kaymaklar derdinde Afyon deyince geliyor mu?
geliyor bu arada yolda, onu e, belirteyim. Evet, siparişi dün özellikle e, size özel geliyor.
<laughs> Yetişecek peki.
E, tadına da bakacaksınız inşallah. Yani bölge tarihin, zaferin, lezzetin, mermerin ve termalin başkenti olan bir bölge. Kesinlikle aldığınızdan daha çok değer kazanacak bir bölge. Ama en önemli unsur ne? Sağlığımıza yaptığımız yatırım.
Sağ ol. Tabii.
Bakın on günlük bir kür almanız demek, hatta yediden yetmiş yediye kür almanız demek, sizin antioksidan dediğimiz kanserojen etkilerinizi yok ediyor. Neden?
Hı hı.
E, hipertermide, yani sıcak suya girdiğinizde vücudunuzdaki şok proteinleri aktive oluyorlar. Bunlar aktive ola ola alışkanlık haline geliyor bu. Siz her yıl on gün kür aldığınızda bir dahaki sefere kuvvetli bir hastalığa yakalanmaya kalktığınızda bunlar çok daha hızlı aktive olup sizi koruyorlar.
Hı hı. Ben şöyle hissederim, çok seviyorum termal. Ben babamın kızıyım bu konuda. Termal projeye gitmeyi ikimiz de çok seviyoruz. Annem pek bizim gibi değil ama o havuza girdiğimde sanki böyle hani üç yüz altmış beş günün yorgunluğunu böyle bir şey vantuz gibi çekiyor gibi geliyor.
Onun sebebi nedir biliyor musunuz?
Nedir?
Bugün bir sır da vermiş olayım yine.
Hı hı, hı hı.
Yani bunları yavaş yavaş e, anlatıyorum ki birden piyasaya <laughs> düşmesin.
Hı hı.
E, şimdi hidrostatik basınç dediğimiz olay var. Suyun içerisinde yirmi sekiz mineral var.
Hı hı.
Yani bir litre suda yirmi sekiz gram mineral var ve suyun sıcaklığı otuz altı ile otuz sekiz derece arasında girdiğinizde. Biz onu bekleterek veriyoruz size. Bu termal konfor.
Hı hı.
Bu hidrostatik basınçtan dolayı vücudun uç kısımlarından parmak uçlarınız dahil, buna perifer sistem deniyor.
Hı hı.
Geriye doğru, artere doğru, kalbin sol kulakçığına doğru ve akciğerlere doğru bir kan nüfuz ediyor. Ve bu kan hızlı bir şekilde oksijenlenip venöz dediğimiz kirli kan temizleniyor. Ve oranı yüzde yüz otuz.
Hı.
Dolayısıyla ne oluyor? Sıcak bir havuza girdiğinizde, termal bir havuza girdiğinizde yüzde yüz otuz oranında oksijenlendiği için kanınız gençleşiyorsunuz ve hastalıklara karşı direnç kazanıyorsunuz.
Vallahi hiç çıkmak istemiyor insan. Hı hı. Ve biz bunu her sene düzenli olarak on gün yapalım istiyoruz. Aileler, akrabalar birleşip bunu on, yirmi, otuz günlük süreçlerde de yapabilirler. Bir villayı uzun süreli ayırabilirler. Belki yurt dışındaki yaş-, yatırımcılarımız derler ki Ali Bey çok güzel anlattın, gel bize bundan sonra Afyon'da geçirelim ömrümüzü. Bu tip yıl boyunca alım yapmak isteyen sevgili izleyicilerimizin nakitte böyle biraz daha şok artıları olsun.
Mutlaka mutlaka. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Biz normalde on günlük devrelerimizi daha fazla izleyicimize faydalandırabilmek için üç taneden fazla aynı isme tapu çıkarmıyoruz.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Ama e, biz buradaki bir villayı komple alalım, aile boyu kullanalım derlerse onlara çok özel şartlarda, şu anda villanın fiyatı nedir bilmiyorum, e, çok özel şartlarda sahip olmalarını sağlarız.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Yani ne yaparlar?
Hı hı.
Gelmedikleri dönemde de kiraya vererek kira geliri elde edebilirler.
Peki ne kadar bir kira geliri söz konusu biz bu, e, tapumuzu aldıktan sonra?
Bölgede aynı ölçüde olmasa da benzer şekilde villalar pazarlanıyor şu anda.
Hı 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 hı. Hı hı.
Günlük kirası iki yüz elli lira ile üç yüz lira arasında.
Hı hı.
Dolayısıyla on gün kiraya verdiğinizde üç bin lirayı banka hesabınızda bileceksiniz. Biz buradan çok küçük bir cüzi miktar hizmet bedeli kesiyoruz.
Hı hı.
O da yüzde sekizler onlar civarında sanıyorum.
Yani şöyle desek on günde iki yüz elli, e, iki buçuk milyar kira gelirimiz olacak.
Evet.
Yani yıl boyunca alacaklar için çok mantıklı bir şey bu. Yani evin değeri dört yüz elli beş yüz bin T L'lerde bile olsa yıllık çok ciddi bir kira gelirinden.
Tabii seksen doksan bin lira civarında kira gelirine sahip olabilirler.
Yani bunu, bunu bütün izleyicilerimiz evet diyecektir. dört yüz elli bin liraya ben geleyim Afyon'dan bir termal projede yıl boyunca kullanacağım villamı alayım. dört yüz elli bin liradan da doksan bin lira yılda kira gelirim olsun. beş senede kendini amorti etsin.
Evet.
Bu mucizevi bir rakam.
Evet, emlakta biliyorsunuz amorti etmez.
Hiçbir emlak beş yılda kendini amorti etmez. Dolayısıyla yedi yıl on yıl beklerken beş yılda olacak her yatırıma benim izleyicim koşa koşa sıcak bakacak.
Evet.
Bu gerçekten kazanmak demek.
Zaten çok basit bir hemen yani bakkal hesabı dediğimiz bir hesap yapalım. üç yüz otuz üç lira taksitle alıyorsunuz aylık ama günlük üç yüz lira taks-, e, kiraya veriyorsunuz.
Hı hı hı. Yani günde on bir lira ödüyorken üç yüz lira kira gelirimiz oluyor.
Evet.
Bu gerçekten, çünkü şey yok hani, e, vadeli inşaat falan beklemiyoruz.
Evet.
Alır almaz tapumuzu ben Nisan dönemimi aldım. bir on Nisan'da biliyorum ki Afyon'dayım ve on gün iyileşeceğim.
Bu arada hemen e, şimdi reji falan herhalde biraz sabah olduğu için geç kaldı.
Buyurun.
E, sucuklar geliyor, onu söyleyeyim ben.
E, tatil sayımızı da artıralım istiyorum. Bugün ben artırayım yani.
Aa sevgili izleyiciler, bu kadar sakin kaldım, artık konuklarımız alıştılar. Kaç yapalım tatil sayımızı?
iki yüz elli yapalım.
iki yüz elli termal tatil hediye.
Evet, sınırlı sayıda devre için bugün bu termal tapuya sahip olan iki yüz elli izleyicimize bir haftalık tatil ya da hanımlar için zayıflama kürü, bölgesel zayıflama kürü, e, varislerden ve e, selülitlerden kurtulma kürü ya da e, özel cilt maskesi kürü gibi seçebilecekleri sağlıklı bir paketi de e, tatil yerine hediye edebiliriz.
Tamam. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ben o zaman on günlük bir termal tapu istiyorum Duygu Meltem Yalçınkaya adına ve seçimim de termal tatil değil, sağlıklı yaşam kürü.
Memnuniyetle.
Yani kilolarımdan kurtulmak istiyorum, selülitlerimden kurtulmak istiyorum.
Gerçi orada sucuk kaymak falan derken nasıl olur biraz zorlanırız gibi geliyor.
<laughs> Eyvah, bilmiyorum. Vallahi vatanlar falan hep beraber gideceğiz. Bir de nasıl olacak bilmiyorum ama yirmi sekiz kat kıymetli sularda inanılmaz e, iyi bir ortamda on gün geçireceğiz.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Oradaki on günümüzü bize bir daha anlatın istiyorum.
on gün dolu dolu geçecek. Tedavi olduğunuzu hissetmeyeceksiniz.
Hı hı.
Tatil yaptığınızı dolu dolu hissedeceksiniz. Ve her şeyden önce de verdiğiniz paraya acımayacaksınız. Yani buraya on lira bir bedel ödemişseniz on beş lira yirmi lira karşılığını alacağınızı bileceksiniz. Şimdi girdiğinizden itibaren, yani siz özel eşyalarınızı alıp geliyorsunuz, kapınızı kilitliyorsunuz.
Hı hı.
Sizi villanızda bütün e, konfor bekliyor.
Hı hı.
Yani kendi evinizin rahatlığı.
Hı hı.
Çay kaşığı, çay...
Kaç metrekare villamız?
yüz metrekare villamız, triplex bir villa.
yüz metrekare. Gayet büyük. Yani kaç kişilik bir aile kalabiliriz yüz metrekarede biz?
altı ila sekiz kişi konaklayabilir. Standart altı kişi için düşünüldü.
Bu mucizevi bir şey yani. sekiz kişi bir aile, altı kişi gitmek, orada on gün geçirmek ve üç bin beş yüz lira peşinat verip günde on bir liraya bunu sağlamak.
Yani devre mülkün bedelini geçer sekiz kişi bir tatil yapsanız.
Korkunç bir şey bu. Bir de üstüne yedi gün tatil hediye kazandık. iki yüz elli demiştiniz. Son beş dakikada şımarayım üç yüz diyeyim ben.
Hadi üç yüz otuz üç yapalım onu da.
Aa dedi vallahi.
<laughs>
Aa, Ali Bey iyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim.
Kahve ısmarlayın konuğuma. Lütfen rica ediyorum Kanal yedi Avrupa izleyicileri için. Çok büyük sürprizler bunlar. Onar günlük termal tapularımızı alıyoruz. Birer haftalık termal tatil ya da sağlıklı yaşam kürlerimizi alıyoruz. Tam üç yüz otuz üç sevgili izleyicimiz bugün bizi izlediler. Duygu Meltem Yalçınkaya ve Ali Bey'i izlediler. üç yüz otuz üç kişi termal tapu alacak ve termal tatil sağlıklı yaşam kürü alacak. Ve alırken kazanacağız nakitte yüzde yirmi diyorsunuz.
Evet.
Hı
Yani zaten en doğru yatırım biliyorsunuz sağlığımıza yaptığımız yatırım. Şimdi tatil bir ihtiyaç. Hele ki kronik sorunları olanlar varsa, romatizmal hastalıklar, deri hastalıkları, cilt hastalıkları, sindirim sistemi hastalıkları, özellikle kadın hastalıkları.
hı. Hı hı.
Bakın bölgedeki çamur, yani Avrupa'da bunu ameliyat sonrası dönemde fitilleme yaparak bile kullanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, çamurdan, sudan, e, soluyarak ve içerek.
Bütün vücuttaki iltihabı söküp atıyor galiba değil mi termal su?
Şimdi e, özellikle minerallerin kimyasal etkisi ve dediğimiz gibi hidrostatik e, basınç olayı çok önemli.
Hı hı.
Yani kapanmayan yaraları bile termalde tedavi ediyoruz.
Hı hı.
Ayrıca e, kalp damar hastalıklarında bu E, hidrostatik basınç dediğimiz olay oksijenlenen kan sayesinde bizi gençleştirmiş oluyor. Damarlarımız açılıyor. E, ne oluyor? on yıl gençleşmiş oluyoruz en az. Ne dedik? on gün yapılmış doğru bir tatil. Hele ki termalle yapıyorsanız bu tatili, yani tadından yenmez, dünyanın çevresini elli dört defa koşacak kadar enerji kazandırıyor.
Bir daha söyler misiniz? Çok çok kıymetli bilgiler veriyorsunuz çünkü.
on yıl yapılmış doğru bir tatil, dünyanın çevresini elli dört defa koşacak kadar enerji kazandırıyor.
Hı hı.
Ki siz bunu termal bir tesiste ve kaplıca kürünü dolu dolu alabileceğiniz, Türkiye'nin hiçbir yerinde bulunmayan özellikleri bir araya getirdiğimiz ve yirmi sekiz kat kuvvetli bir suda hem sağlık, hem şifa, hem tatil, hem yatırım diyoruz.
Onar günlük kullanımlarda Emlak Turu ve Duyguyla Yaşam Fırsatları izleyicileri sizin sayenizde e, bir takım hediyeler kazanıyorlar. on gün termal tapumuzu alıyoruz, yedişer gün hediyemizi alıyoruz, nakitte de yüzde yirmi kazanıyoruz.
Evet.
Kaç izleyicimize termal tatil hediye edelim?
üç yüz otuz üç izleyicimize,
Kalsın mı diyorsunuz? Peki kalsın. Son beş dakika ben de sıkmayayım Ali Bey.
çünkü sınırlı sayıda devremiz var zaten.
Hı hı.
üç yüz otuz üç izleyicimize otelimizden yedi günlük tatil hediye edelim.
Hı hı.
İsterlerse bunları kendileri kullanmayıp yakınlarına da kullandırabilirler.
Hı hı.
Bize haber vermek kaydıyla. Ya ben Almanya'dayım, ben Diyarbakır'dayım, ben e, iznim tutmadı. Kardeşim gelsin, bacanak gelsin, kayınbirader gelsin gibi.
Hı hı.
E, ayrıca isterlerse e, sağlık kürlerimizden, sağlık paketlerimizden alabilirler tatillerine.
Yararlan. Çok önemli bir soru soracağım. Bu benim için çok önemli. Çünkü izleyicilerimiz ekran başındalar. Ali Bey'i dinlediler ve dediler ki Duygucuğum biz gelemiyoruz. Ali Bey gelemiyoruz. Nasıl termal tapu sahibi olsunlar? Gelmelerine gerek yok. Çünkü Afyon'u bugün Google'dan da açsalar, internet sitesine de girseler sizi görüyorlar. Bitmiş bir proje ekranda görünüyor. Yani bitiyor mu bitmiyor mu bir şantiye kaygımız, kavgamız yok.
Tapumuz var ortada.
Tapumuz da ortada. Nasıl gelsin? Gelmeden almalılar benim izleyicim bu projeyi.
Şimdi şunu yapsınlar sadece, tatile gelecekleri zamanı planlasınlar ve e, bizim iletişim hattımızı arasınlar sıfır iki yüz on iki dört yüz yirmi bir sıfır bir iki üç ve desinler ki biz burayı aldık ve şu dönemde aldık.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı.
Kendilerini ayarlasınlar. Arkadaşlar onlara zaten ödeme konusunda yardımcı olacaklar. Önce bir ön sözleşme yapıyoruz. Bunu faks ya da mail yoluyla ulaştırıyoruz.
Hı hı.
Arkasından e, kapora e, dediğimiz peşinat kısmı geliyor.
Hı hı.
Biz onlara ıslak e, imzalı sözleşmeyi sigortalı olarak anlaşmalı kargo şirketiyle kapılarına kadar ulaştırıyoruz.
Yani kapım çalıyor bir gün, geliyorlar diyorlar ki Duygu Hanım biz Angora Termal'den geldik, sözleşmenizi getirdik, ben onu ıslak imzayla imzalıyorum, kargocu arkadaşıma teslim ediyorum, sigortalı olarak evrakım size geliyor.
Evet. Aynen öyle.
Ve böylece de tapum elime geçmiş oluyor.
Son derece kolay. Evimizin konforundan kalkmadan tatilimizi, sağlığımızı, kürümüzü planlıyoruz.
Gayet güzel. Hı hı hı.
Ondan sonra bizi arıyoruz ve termal bir tapu sahibi oluyoruz. Hatta tapuyu alırken de buraya kadar gelmelerine gerek yok.
Hı hı.
İsterlerse konsolosluk kanalıyla e, bizim yetkili arkadaşlarımızdan birine Vekalet veriyorlar.
Hı hı.
Şu dönem için, şu termal tapu için diye. Biz onlara kapılarına kadar e, tapularını da ulaştırıyoruz.
Burada çünkü bir vekalet verildiğinde kanunen de hiçbir e, ön yargıya e, gerek yok burada. Yani biz Ahmet bilmem kime vekalet de versek o sadece bizim adımıza orayı almaya yetkili.
Evet, aynen öyle.
Satmaya yetkili olmadığı için hiçbir soru işareti yok izleyicilerimiz için.
Tabii onu kıstas olarak koyuyorlar oraya.
Hı hı.
Şu e, Angora Termal Resort'ten termal devre mülkümün tapusunu çıkarmaya yetkilidir.
Hı hı.
Bitti.
Hı hı. Bitti.
Başka hiçbir şey yapamaz zaten.
Yani Duygu Meltem Yalçınkaya adına tabii tabii.
Biz zaten ona müsaade etmeyiz de. Zaten e, kapılarına kadar tapuları ulaşacak.
Hı hı. Hı hı.
E, üç yüz otuz üç lira taksitle böyle bir tapuya sahip olacaksınız.
Hı hı.
Bugün pişman olmayacakları bir şey yapsınlar. Böyle bir fırsat kaçmaz. Çünkü bakın e, iki bin on beş yılından itibaren dünyada sağlık turizminde yedinci sıraya yükselmiş olacağız. Yani şu anda yedi, yedinci sıralara zaten yükseldik de yedi, bu tescillenmiş olacak.
Ha ben hep diyorum Ali Bey, burası bizim cennetimiz. Yani dünyanın dört bir Norveç, Danimarka, İsviçre çok ciddi oluk oluk turlar geliyor. Afyon'da muadil tesislerde şu anda konaklıyorlar.
Sıraya giriyorlar. Şu anda kaplıca kürü almak için sıraya girmek zorundalar.
Sıra yok yani, çok kesinlikle öyle.
Ama burada kendi tesisimiz var. Kendi evimizin konforunda sıraya girmeden bir tedavi alacağız.
Son iki üç dakikamız, kendi villamızdaki konfordan bir kere daha bahsedelim.
Tabii ki. Üç katlı triplex bir villadan bahsediyoruz. Bakın teknik bir özellik de var. Özellikle giriş katının altında bulunan termal havuz, sauna e, ve hamamın kokusu, kükürt kokusu, gaz kokusu, nemi yukarıya çıkmıyor. Aradaki kapıyı kapattığınızda olay bitiyor. Siz dış kapınızı kapatıyorsunuz, kürünüzü alıyorsunuz, saunaya giriyorsunuz, hamama giriyorsunuz. Güzelce sarınıp çıkıp istirahatinizi yapabiliyorsunuz. Ha ondan sonra
Bu saydıklarınıza bir de mesela hastalanmıyoruz. Kendi villamızda olduğumuz için hani dışarı çıktık, rüzgar yedik, uzun bir yol yürüdük falan gibi sorunlarımız da yok.
tabii kürü aldıktan sonra kendimizi korumamız çok önemli. Yani bağışıklık sistemiyle ilgili biz e, olay olduğu için vücudun sıcaklığı yükseldi. Şimdi düşünün otuz beş dereceden otuz sekiz derecelere doğru çıktı vücut sıcaklığı. E, siz yirmi adımda yürüseniz bu esnada bir cereyana maruz kalırsanız işte o fibromiyalji dedikleri olay olur. Yani her taraf kulunç olur Türk e, tabiriyle.
Evet, yani çok ciddi tutulabiliyorsunuz. Çok doğru. Hı hı.
Dolayısıyla evinizin konforunda çay kaşığına kadar e, çatal bıçaktır, e, çay kaşığıdır, e, bulaşık makinesidir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bütün detaylar.
Tenceremiz, tavamız, yani son derece hiçbir şey götürmüyoruz. Şahsi eşyalarımızı alıp villamıza yerleşiyoruz. on gün boyunca keyfimize bakıyoruz.
Aynen öyle.
Sağlığımızı kazanıyoruz ve alırken kazanıyoruz. Çünkü günde on bir lira. Bugün bir öğle yemeği parası belki de. Bir fön parası biz hanımlar için. Böyle bir para ayırarak kenarımıza hemen kullanmaya başlayacağımız bir villa sahibi oluyoruz.
Evet.
üç bin beş yüz lira peşinat verelim, on gün termal tapumuzu alalım, yedi günde termal tatil hediyemizi alalım, onu da ailemize, akrabalarımıza hediye edelim, kendimiz gelemiyorsak. Bundan iyisi can sağlığı demek istiyorum, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Sosyal tesisleri son bir dakikada sormak istiyorum. Ya burası sadece bir villadan ibaret değil. Bitmiş bir projeden konuşuyoruz. yirmi Aralık'ta yaşam başlıyor artık villalarımızda ve otel konseptinde. Neler var sosyal alanda?
Özellikle otel içerisinde e, sağlık turizmi olduğu için e, Fitness merkezi, masaj merkezi, outdoor aktivitelerimiz çok fazla.
Hı hı.
At gezileri,
Hepsini.